Ramazan'ın ardından fazla kilolarından kurtulmak isteyenler, bel ağrıları ve duruş bozukluğu çekenler, sorunlarınızı gidermek için sağlıklı bir önerimiz var sırada. Birlikte izleyelim.
Duruş bozukluğu olanlar, eklem ve kemik ağrısı çekenler, fit bir vücut hayali kuranlar, ekran başına.
Once I love, and it was a gas. Soon turned out, had a heart of glass.
Hareketlere başlamadan önce eğitmenler Nihal ve Gönül Arsoy'dan Pilates hakkında bilgi alıyoruz.
Pilates günümüz koşullarında devlet hastanelerinde, hastanelerin fizik tedavi merkezlerinde sırt ve boyun rahatsızlıkları, romatizmal hastalıklar, kemik erimelerinde tedavi yöntemiyle kullanılan bir terapi sistemidir.
Yani aynı zamanda fit görünmenin yanı sıra tedavi amaçlı yapılan bir şeymiş aslında, değil mi?
Evet, medikal olarak da verilmektedir. Bunun yanı sıra tabii ki en büyük özellik de fit görünmektir. Nedir? Vücutta zamanla yumuşama, sarkma, bu tarz deformasyonlar oluşabiliyor. Bunun en büyük çaresi de pilatestir.
Düzenli pilates egzersizleri sayesinde eklem ve kemik ağrıları azalarak güçlü kaslara sahip olunuyor.
İki bacağımızda masa pozisyonu dediğimiz hareketi aldık. Nefes alıyoruz. Nefes verirken ellerimiz mindere inerken, kollarımız inerken bacaklarımız 70 derece. Çok güzel. Geri gelip toplanıyoruz. Bunun yanı sıra boynumuzu da kaldırıp karın kaslarımızı sıkıştırmamız gerekiyor. Aldık nefes. Evet, vererek bir bütün olarak çok güzel. Verdik.
Böyle bir salona gidemeyenler merak etmeyin, evinizde de benzer hareketleri yapabilmeniz mümkün. Nasıl mı?
Evet, nefesimizi aldık. Nefes vererek kollar inerken bacak 70 derece karşıya ve boyunla birlikte sıkıştırdık karın kaslarımızı. Çok güzel. Aldık nefes. Verdik. Çok güzel. Kalkabildiğimiz kadar kalkıyoruz. Boyna baskı yapmıyoruz asla. Karın kasımızı iyi sıkıyoruz burada. Burada merkez karın olmakla beraber aynı şekilde kollarımız ve bacaklarımız da çalışıyor. Çok güzel.
Karın ve bacak çalışırken iç bacağın da harekete geçmesi için bir top ya da evde bulunabilecek bir kırlentle hareketler yapılabilir.
Evet, bu hareketleri ilk başlarda 12 tekrarla başlayabiliriz. Bir de bunun sıkıştırması var. Onu da ben hemen size göstereyim. Didemciğim, son kez bir yapalım hareketi. Sıkıştırma dediğim olay.
Uzadık, kaldık, sık topu kal orada. 1, 2, 3, 4 diye sayarak 10 sayıp 10 da geri alarak haftanın en az 3 günü yapabilirler. Bu vesileyle karın yağlarından, selülitlerinden ve iç bacaklarını sıkılaştırarak güzel bir vücuda sahip olabilirler.
Sıkılaştırma hareketleri iç bacak dışında kalça içinde yapılıyor.
Evet, şimdi bu hareketimizde de sıkı kalçalara ve basenlere sahip olabilmemiz için yapılması gereken hareketi gösteriyoruz. Didemciğim, bacağımızı kaldırdık bir tanesini, çektik karnımıza doğru. Aldık nefes, nefes vererek dümdüz karşıya uzattım. Süpersin. Evet, aldım nefes, içeri aldım bacağımı iyice. Evet, nefes vererek dümdüz. Son kez yapalım. Aldık nefes, verdim ve kaldım orada. Şimdi oradan bacağı büktüm. Evet, yukarı doğru point olarak parmak uçlarım. Evet, bu şekilde 12 tekrarla bu hareketleri yaparak günde 3 kere sıkı kalça ve popolara sahip olabilirsiniz.
Kadınların bir başka önemli sorunu sarkık kolları da sıkılaştırmak mümkün.
1 kilolukla başlıyoruz. Ağırlık olması şart değil. Evde herhangi bir kilo pet şişeyle de yapabilirler bu hareketi. Evet. Diğer kolumuzla belimizi destekledik. Kolu aldık yukarı, başımızın üzerine düz bileğimiz karşıya bakacak şekilde tuttuk. Aldık nefes. Nefes vererek yukarı doğru kaldırdık. Orada bir sıktık. Evet, bunu 15 tekrar yapıyoruz. Son olarak da iki elimize aldığımız ağırlığımızı ensemize, dirseklerimiz kapalı bir şekilde aldık nefesimizi dirseklerden yukarı kaldırıp sıkıyoruz. 1 ve bunu da aynı şekilde 15 tekrar yapıyoruz. 15'in sonunda kal dediğimizde kaldık ve 10 sayıp 10'dan geriye tekrar sayarak yavaşça bileklerimizden indiriyoruz. Böylece kollarımızı da güzel bir şekilde çalıştırmış oluyoruz.